Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izitezeltumuhum ve ma yabudune illallahe fevü ilel kehfi yenşur leküm rabbüküm min rahmetihi ve yuheyyi leküm min emrikum mirfeka. Ve tera şemse izâ taliyat tezâveru an kehfihim zâtel yemini ve izâ garabet takriduhum zâte şimali ve hum fî fecvetin min zâlike min âyâtillah. Men yehdillâhu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen mürşidâ. Ve tahsebuhum ekaza ve hum rukudu ve nukallibuhum zatel yemini ve zatel şimali ve kelbuhum basitun ziraihi bil vesid. Levitalati aleyhim levelleyte minhum firara ve lemulite minhum ruba. Ve kezalike beyasnahum liyetesâelu beynehum. Kâle kailun minhum kem lebistum. Kalu lebisna yemen ev ba'da yevm. Kalu rabbukum alemu bima lebistum febasu ehadeküm bi vereküküm hazihi ilel medineti feliyenzur eyyuha eska tamen feliyetikum birizkın minhu vel yetelattaf ve la yuşiranne bikum ehada. İnnehum yasiru aleyküm yercumukum ev yuidukum fi milletihim ve len tuflihu izen ebeda. Sadakallahu lazim.